Bugün Develi'mizde Şükrü Selim Hocam'la beraberiz. Tabii konu nedir diye merak ediyorsunuzdur. Bundan bir süre önce Diyanet İşleri Başkanlığımızın takdirine mazhar olmuş bir hocamızla beraberiz. Hocamız burada yeni camide imamlık yaptığı yere aynı zamanda müsait zamanlarında, atmosfer müsait olduğunda sayısını ifade edeceği birçok ağaç dikiyor. Hatta dikilmiş ağaçlar da meyve ağaçlarına aşılıyor.
Evet vekilim, aynen.
Onu tebrik etmek üzere özellikle bugün geldik. Hem kendisini tanıyalım hem de kendisini Ankara'ya davet edelim istedik. Zaten kendisi de <laughs> yengem de Ankaralıymış.
Evet vekilim.
<laughs> Geldikçe inşallah bize uğrayacak. İsterseniz hem vatandaşlarımız rahatlıkla konuyu öğrensinler hem de siz ne yaptığınızı bir anlatın bize.
Vekilim şöyle ki doğuştan gelen bir şeyimiz var böyle ailemizde. Bağ, bahçeye, toprağa aslında yaratılışımızda da olan bir şeydir bu. Ben de dağdaki sahipsiz gördüğüm ağaçlar bu şekilde rahat etmedim çünkü doğadan çok şey alıyoruz ama bir şeyler vermem gerektiğini düşündüm kendi adıma. Bunu bir ilmini öğrendiğimden dolayı çok kolay geldi bana. Çünkü gerçekten topraklarımız mükemmel topraklar. Dünyanın gözünün olduğu topraklar, tarihimizin, kültürümüzü bıraktığı bir topraklarımız var. Rabbimize şükürler olsun.
Elhamdülillah.
Daha nasıl ıslah edebiliriz?
Şimdi az önce konuştuğumuza göre dağda, bayırda nerede ağaç bulursa aşılıyor. Peki buraya insanlar nasıl ulaşıyor diye sorduğumuzda ulaşan insan yesin, ulaşamayan da hayvanat yesin diyorsunuz.
Aynen vekilim. Çünkü zor yerler, yani sarp yerlerde bazıları, çoğunluğu hatta. Şimdi orada yaralan insanlarımız oluyor ama daha ziyadesiyle dağdaki hayvanlarımız, ah buyurun işte oradaki bir kurt kuş derler ya, o tabirle. Biz adına mesela bayat ekmek topluyorum. Böyle götürüp dağdaki hayvanlara da dağıtıyoruz.
Kurda kuşa dağıtıyorsun.
Kurda kuşa koca bir armut yere düşmüş ah buyurun. Sonrasında o da onu karıncalar yemiş, yemiş sadece kabuğu kalmış ki bu yeter bana.
Derler ya birinin kursağına gitsin isterse dağdaki kurt olsun, kuş olsun diye.
Aynen vekilim o şekilde.
Sabah namazı programlarında da bayağı camimiz hocam. Çorba ikramıyla.
Aynen vekilim sabah 60 kişiyiz. En aşağı 60 kişi oluyoruz.
Bunun maşallah.
Her cuma sabahı camimizde, yeni camimizde çorba ikramımız var.
Siz ilahiyat mezunusunuz.
Mezunuyum.
Peki devam ettiğiniz bir çalışma var mı?
İlahiyat mezunu. Var vekilim. Aynı zamanda 2016 yılında Tarih Fakültesini bitirdim. Lisans 4 yıllık. Şu anda da estağfurullah vekilim, Allah razı olsun.
Maşallah. <laughs>
Şu anda da Kayseri Üniversitesi İslam İlimleri Fakültesi'nde de yüksek lisans yapıyorum. Bu şekilde hizmetmeye çalışıyoruz vekilim.
Allah kolaylık versin. Biz de değerli başkanımız Mehmet Toker Bey'e teşekkür ediyoruz. Sizinle tanıştırdığı için, buraya getirdiği için. Allah işlerinize kolaylık versin.
Sağ olun vekilim. Çok sağ olun.
Ankara'ya beklediğimizi ifade etmek istiyorum.
İnşallah vekilim. Hürmetler sunuyorum. Allah razı olsun.
Hayırlısı.
Çok sağ olun.